Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün gündemimizde yatmadan önce okunması gereken duaları işleyeceğiz. Bunları da hadis ışığında ele alacağız. Öncelikle ayet-i kerime ile başlamak istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelip gidişinde akıl sahiplerine gerçekten ibretler vardır. Onlar ayakta iken de, otururken de, yatarken de Allah'ı anarlar, göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler. Âl-i İmrân suresi 190 ve 191. ayeti kerimede böyle demektedir. Kâinatta çok yakında veya çok uzakta bulunduğu için göremediğimiz ancak mikroskop veya teleskop gibi aletlerin yardımıyla görebildiğimiz cisimler vardır. Bunları görüp inceleyen aklı selim sahibi ilim adamları, Cenâb-ı Hakk'ın muazzam kudretine derin bir hayranlıkla iman etmektedir. Bir de hiçbir aletin yardımına ihtiyaç duymadan sabah akşam gökte ve yerde görüp durduğumuz varlıklar ve olaylar vardır. Bu varlıklar ve onların farklı zamanlardaki görünüşleri, Allah'ın sonsuz kudretini hayranlıkla seyretmemize, yürüyüp gezerken veya oturup yatarken bunlar üzerinde derin derin düşünmemize yeterlidir. İlk hadisimiz şudur. Yatmadan önce 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah ve 33 Allahu Ekber demenin fazileti Ali radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ve Fatıma radıyallahu anhaya yatağınıza girdiğiniz zaman veya istirahate çekildiğiniz zaman 33 defa Allahu Ekber, 33 defa Sübhanallah, 33 defa da Elhamdülillah deyiniz buyurdu. Buhari, Müslim, Zikr 80. Ayrıca Ebu Davud, Edeb 100. Bu hadisi nasıl anlamamız gerekiyor? Bu hadisi şerifin söylenmesine sebep olan pek hoş bir olay, sebebi vürut vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sevgili kızı Hazreti Fatıma kendi işini kendisi görürdü. Bundan hiç şikayet etmezdi. Fakat el değirmeninde un öğütmek ona zor geliyordu. Hazreti Ali de kuyudan su çekmekten yoruluyordu. Zaman zaman Medine'ye harp esirlerinin geldiğini, Peygamber aleyhisselamın da bunları bazı ihtiyaç sahiplerine hizmetçi olarak verdiğini görünce bir yardımcı da kendileri için istemeye karar verdiler. Bir gün Medine'ye yeni bir esirin geldiğini haber alan Hazreti Fatıma kalkıp babasının yanına gitti.
Fakat onu evde bulamadı. Ziyaret maksadını Hazreti Ayşe'ye anlatarak babası eve gelince ona dileğini açmasını rica etti. O gün Resul-i Ekrem Efendimiz eve biraz geç geldi. Kızının isteğini öğrenince vaktin geç olduğuna bakmadan kalkıp onun evine gitti. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma henüz istirahate çekilmişlerdi ki Peygamber aleyhisselamın içeri girmek için izin isteyen sesini duyunca hemen buyur ettiler. Resulullah Efendimiz onların yataktan kalkmalarına bile izin vermeden aralarına gelip oturdu. Doğrudan meseleye girerek o gün gelen esiri kendilerine veremeyeceğini, onun parasıyla Mescid-i Nebevi'de yatıp kalkan fakir Müslümanların ihtiyaçlarını temin edeceğini söyledi. Sonra da onlara hadisimizdeki duayı tavsiye buyurdu ve bu duayı okumanın onlar için bir hizmetçiden daha hayırlı olacağını belirtti. Böylece dünya sıkıntılarının gelip geçici, ahiret hazırlığı yapmanın daha önemli olduğuna işaret buyurdu. Hazreti Ali o günden sonra bu zikri hiç ihmal etmediğini söylerdi. Bunu duyan biri Hazreti Ali'ye hayatındaki en önemli olaylardan biri olan Sıffin Savaşı'nı hatırlatarak "Sıffin gecesinde de mi okudun?" diye sordu. Hazreti Ali, "Evet, Sıffin gecesinde de okudum" diye cevap verdi. Müslim. İşte ashab-ı kiram böyleydi. Resulullah Efendimizin kendilerine bu yöndeki tavsiyelerini bir ganimet kabul ederlerdi. Hayatlarını dua ve zikirlerle manalandırmaya çalışırlardı. Şimdi de diğer hadisimize geçelim, onu inceleyelim. Bu hadisimizde ise şöyle demektedir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz yatağına yatacağı zaman elbisesinin bir ucuyla yatağını silksin. Çünkü yatağından ayrıldıktan sonra oraya hangi zararlının girdiğini bilemez. Sonra da şöyle desin: Bismike Rabbi, vazatü cembi ve bike erfauhu. İn emsekte nefsi ferhamha ve in erselteha fahfazha bima tahfazu bihi ibadekes salihin. Rabbim senin isminle yatağıma yattım, yine senin isminle yatağımdan kalkarım. Eğer uykuda canımı alacaksan bana merhamet edip bağışla. Şayet hayatta bırakacaksan iyi kullarını muhafaza ettiğin gibi beni de fenalıklardan koru. Buhari, Davat, Müslim, ayrıca Ebu Davud, Tirmizi. Bu hadisten neler anladık gelin hep beraber bakalım.
Muntazam evlerde, apartmanlarda yaşayan kimseler bu hadisteki tavsiyenin sebebini gereği gibi anlamayabilirler. Fakat kapısı, bacası düzenli olmayan çöl ve köy evlerinde yaşayanlar, haşerelerin ve diğer zararlıların vereceği tehlikelerden emin olamazlar. Efendimiz zamanında evler muntazam olmadıktan başka yeteri kadar aydınlatma vasıtasına da sahip değildi. Yatağını açıp bakmadan veya hadiste tavsiye buyurulduğu şekilde orayı temizlemeden kendini yatağa atan kimseler bu hayvancıklardan zarar görebilirdi. Ümmetine her faydalı şeyi öğreten ve gerektiğinde hayat dersi veren Allah'ın Resulü onlara yatağa yatma edebini de öğretmiştir. Bugün pırıl pırıl aydınlatılmış evlerde yaşayanlar için elbette böyle bir zorunluluk söz konusu değildir. Bir diğer hadisimiz de şöyledir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatağına yatacağı zaman Kul huvallahu ahad, kul euzu bi rabbil felak ve kul euzu bi rabbin nas'ı muavvizatı okuyarak ellerine üfler, onları vücuduna sürerdi. Buhari ve Müslim'in diğer bir rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her gece yatağına yattığı zaman avuçlarını birleştirerek onlara Kul huvallahu ahad, kul euzu bi rabbil felak ve kul euzu bi rabbin nas'ı okuyup üfler, başından, yüzünden ve vücudunun ön tarafından başlayarak ulaşabildiği yerlere kadar ellerini sürer ve bunu 3 defa yapardı. Bu hadisi nasıl anlamalıyız biraz inceleyelim. Resul-i Ekrem Efendimizin sığındırıcı sureler anlamında muavvizat denen bu üç sureyi hem yatağına yattığında hem de bir rahatsızlık hissettiğinde okuduğu ve mübarek ellerini vücuduna sürdüğü, rahatsızlığı iyice arttığı zaman ise bu sureleri onun yerine Hazreti Ayşe'nin okuyup Resulullah'ın mübarek eline üflediği, sonra da yine onun elini kendi vücuduna sürdürmüştür. Peygamber aleyhisselamın tavsiye buyurduğu bilinmektedir. Her üç surede kul söyle ifadesiyle başlamaktadır. Bunlardan birincisi olan İhlas suresinde dinin temel ilkesi olan Allah'ın birliği yani tevhid en açık üflemesinin caiz olduğunu da göstermektedir. Allah'a sığınmak vazgeçilmez bir ihtiyaçtır. Ona nasıl sığınılacağını en iyi bilen de şüphesiz Resulullah Efendimiz'dir.
İnsan gerek yatacağı zaman, gerek rahatsızlandığı vakit bu üç sureyi Resul-i Ekrem'in öğrettiği gibi okuyup Cenab-ı Hakk'a sığınmalıdır. Peygamber Efendimiz nasıl yattığına bakalım. Bera İbni Azib radıyallahu anhüma şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Yatağına yatmak istediğin zaman namaz abdesti gibi abdest al. Sonra sağ yanına yat ve Allahümme eslemtü nefsi ileyke ve veccehtu veçi ileyke ve fevvaztu emri ileyke ve elcetü zahri ileyke rağbeten ve rehbeten ileyke la melci ve la menca minke illa ileyke amentü bi kitabikellezi enzelte ve bi nebiyyikellezi erselte. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim, yüzümü sana çevirdim, işimi sana ısmarladım, sırtımı sana dayadım, ümit bağladığım sen, korktuğum yine sensin. Senden kaçıp sığınacak ve senin elinden kurtulacak bir yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitabına ve gönderdiğin peygamberine iman ettim de. Eğer ölürsen iman üzere ölürsün. Bu dua senin o geceki son sözlerin olsun. Buhari, Müslim. Sıra şimdi de hadisten öğrendiklerimize bakalım. Peygamber Efendimizin engin manalar yüklü yatak dualarından biri de budur. Yarı ölüm demek olan uykuya yatan bir insan, bir daha hayata dönmeyebileceğini hesaba katarak Allah'a olan imanını yenilemeli ve ona olan bağlılığını tazelemelidir. Bu duayı okuyan bir kimse Cenab-ı Hakk'a şunu söylemektedir. Ya Rabbi, canımı veren sensin. Ben onu şu ana kadar senin buyurduğun şekilde koruyup kullanmaya çalıştım. Birazdan uykuya dalacağım ve kendimden haberim olmayacak. Bu sebeple canımı hiçbir zaman uyumayan ve uyuklamayan sana teslim ediyorum. İnsanın yöneleceği tek yön sadece senin yönündür. Ben de bütün benliğimle sana itaat ediyorum. Artık dünyadaki işlerime de sahip değilim. Onları da senin himayene ve idarene bırakıyorum. Şu dünyada gücüne, kuvvetine güvenilecek sadece sensin. Senden daha güçlü bir varlık bulunmadığını kesinlikle biliyorum. Bunun için de sırtımı sana dayıyorum. Beni koru ya Rabbi. Allah'ım, şunu da biliyorum ki yardımı umulacak, azabından korkulacak sadece sensin. Senin azabından kaçıp kurtulacağım, varıp sığınacağım yer kesinlikle biliyorum ki sadece senin rahmet ve merhametindir.
Bana nimetini lütfet, beni azabından koru Allah'ım. Hadis-i şerifin başka rivayetlerinde Peygamber Efendimizin bu duayı Bera İbni Azib'e öğrettiği, onun duayı Resulullah'ın huzurunda tekrarlarken Nebiyyike kelimesini aynı anlama gelen Resulike kelimesiyle değiştirdiği, fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buna kesinlikle izin vermediği belirtilmektedir. Bu da bize diğer dualar gibi bu duanın da Resul-i Ekrem Efendimiz'e Cenab-ı Hak tarafından öğretildiğini göstermektedir. Gelin birlikte uyumadan önce okunması gereken son hadisimizi inceleyelim. Huzeyfe radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyumak istediği zaman sağ elini yanağının altına koyarak şöyle derdi: Allahümme kını azabeke yevme tebasu ibadek. Allah'ım, kullarını yeniden dirilttiğin gün beni azabından koru. Tirmizi, Ebu Davud, Müslim, İbn Mace. Sıra hadisimizi incelemede, Efendimiz Aleyhisselam'ın sağ elini yanağının altına koyarak sağ tarafına yatışında Rabbine tam bir teslimiyet, onun emrine boyun eğiş ve uygun gördüğü kadere razı oluş vardır. Ayrıca yaptığı duada bize önemli bir uyarı bulunmaktadır. Kendinizi rahavete ve tembelliğe bırakmayın. Şimdi ortalık süt liman görünse bile öldükten sonra herkes tekrar dirilecek, o gün insan önce hesaba çekilecek, sonra da ya mükafat veya azap görecek. O dehşetli hesap gününü ve Allah'ın çetin azabını hiç mi hiç unutmamak gerekir. Bu sebeple siz de her fırsatta, hatta istirahat için yatağınıza yattığınızda bile cehennem azabından Allah'a sığının demektedir. İnsan en büyük hasmının şeytan olduğunu unutmamalı. Kıyamet gününde insanı eli boş ve yüzü kara bırakmak için şeytanın var gücüyle çalıştığını her an hatırlamalı ve bunun için de Allah'a sığınmalıdır. Bu videonun da sonuna geldik. Rabbim bu sünnetleri hayatımıza tatbik etmeyi nasip etsin. Amin, amin. Bu dualar ile sizi Allah'a emanet ediyorum.